Merhaba arkadaşlar, selamünaleyküm, aleyküm selam ya. Bu denizdeki seviye çok düştü arkadaşlar. Aşırı hem de aşırı. Seviyesiz ya, kültürsüz, seviyesiz. Halkın genel için demeyeyim de bir farklı kesimler illaki var. Denizde ne insan, iyi insanlar illa olanlar illaki var da. Ama cahiliye devri yaşıyor genelde. Yani çoğu insan burada. <laughs> Gerçekten diyorum yani. Oğlum <laughs> genel konuşuyorum biraz ama ya olsun ya, genel demiyorum. Yani çoğu hepsi demeyelim. Ben gibiler farklı. Zaten onlar da <laughs> buradan kaçma derdinde. <laughs> Çok sev bak Deniz en elit mahallesinde oturuyoruz ama ona rağmen burası çok seviyesiz bir yer yani. Gerçekten diyorum. <laughs> Çok seviyesiz yani. Her konuda fikir birliği, hiçbir konu fikir birliğine bağlanılamıyor. Bir kişi bile olsa dinlenmiyor. Belki farklı düşünenlere de saygı duyulmuyor. Einstein'ın dediği cümle çok doğru değil. Fox Haber'de Fatih Portakal açıklamıştı. Sorgulama yetisini kaybeden bir toplum çalışmıyordur beyninde mi? Yani. En büyük eksiklik budur. Sorgulamak lazım. Sorgulamaz, hayatı sorgulamazsan, bazı şeyler sorgulamazsan, mantığa doğruluğa uygun hale getirtmezsen çok sıkıntı yaşarsın. Sorgulamak çok önemli bir şey. Çok önemli bir detay. Sorgulaya sorgulaya bu doğru yolları bulacağız. İnsanız, sorgulamamız lazım. Hadi. Evet arkadaşlar. Birinci Tanzimat Fermanı 3 Kasım 1839 yılında ilan edilmiştir. Bu bir reform hareketidir. Osmanlı Devleti'ndeki birinci meşrutiyetin, yani birinci meşrutiyet Osmanlı'da padişahın kendi kendine birinci Tanzimat demişim, Tanzimat Fermanı'yla padişah, dönemin padişahı Abdülmecit <laughs> paçası sıkışmış yani adamın. Artık baskılara, isyanlara dayanamamış ve demiş ki benim kendi yetkilerimi kısıtlıyorum kararı vermiş. Abdülmecid, Sultan Abdülmecid, Padişah Abdülmecid. Ve bu fermanı çıkarmış. Bu fermanı halka okuması için Sadrazam Bey, kimdi o adam? Koca Mustafa Reşit Paşa'yı görevlendirmiş. Koca Mustafa Reşit Paşa da bu fermanı almış kağıdı, koca ferman kağıdını almış. Tanzimat ferman kağıdını almış. İstanbul Gülhane Parkı'nda okumuş. Halka okumuş böyle anonslar, anons nasıl o zaman anons dedi ya, bağıra bağıra okumuş yani adam. Sonracığıma peki bu Tanzimat Fermanı'nın konusu ne? Konusu ne değil de hani nedenleri ne yani, konusu ne yani işte. Nedenlerinin konusu ne? Diyor ki Osmanlı'daki Boğazlar sorunu var ya, Boğazlar ve Mısır sorunu. Mısır'da biz Mısır'ı kaybettik ya zaten. Evet, o da bir şey. Mustafa Kemal Paşa gittiydi hatta Mısır'a şey yapmak için, ajan olarak şey bir şeyler gittiydi işte, ondan sonra bu şeyler İşte Mısır ve Boğazlar sorununu halletmek için bu Avrupa devletlerinin desteğini kazanmak. Bu var yani. Bunun nedenleri bunlar. Konusu nedeni bu. Birinci neden bu. İkinci nedense gayrimüslimleri devlete bağlamak. Gayrimüslim vatandaşları, Osmanlı yani Müslüman olmayan vatandaşları devlete şeyliğine, katkılarını bağlamak. Ya nasıl söyleyeyim ben bunu yani hani devleti sadakatlerini bağlamak. Sonracığıma Fransız ihtilalinden doğan milliyetçilik akımının etkilerini azaltmak. Ya Fransız ihtilali oldu ya Fransa'da. Onun milliyetçiliğinden Fransa'da Türk Osmanlı içerisindeyse milliyetçilik akımının etkilerini azaltmak. Fransız ihtilalinden doğan ya o zaman Fransa'daki doğan milliyetçilik akımından bizim buradaki halkın karşı halkın etkilerini azaltmak filan neyse. Sonracığıma ay, gayrimüslimlere de onu dedikten başka ne vardı lan? Biraz da çalışmam lazım. Sonuçları olarak da padişahın yetkileri kısıtlandırılıyor. Padişah kendi yetkileri kısıtlandırıyor yani. Askerlik süresi kısaltılıyor Osmanlı'da. Yargıda açıklık yani yargıda yargı açık ol, yargı her şey açık oluyor yani şeffaf bir yargıya sahip oluyor. Yani nedenler arasında da şey vardı Osmanlı'da, yargı deyince aklıma geldi. Nasıl söyleyeyim ben bunu size? Eşitlik şey olarak yani Avrupa devletleri örnek alıyoruz yani öyle bir şey var yani. Öyle yani biraz kabul. Merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm. Ve aleykümselam ya. Bugün ben size çok profesyonelce bir şekilde bakın. <clears throat> Gerçekten diyorum bakın. Aşırı profesyonelce bir şekilde şu manzara eşliğinde, şu güzelim manzara eşliğinde, tamam mı? Bak şöyle bakın siz. Yorumlar yapacağım. Manzaramıza can kurban. İlk önce onu övelim. Şimdi bakın yani oyun analiz yapacağız. Ne analiz yapacağım? Starfield'ın. Bak şimdi Starfield Halo'nun bak hep her bir gezegende maceralar hazırladık kolonilerde. Pardon. Dur. I'm sorry. Her gezegende koloniler hazırladık falan diyorlar ya. İşte orada küçük şehirli kutlu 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 şehirler falan neyse işte. Daha büyük şehirlerde Atlantis falan onlar, Citizen falan onlar büyük zaten. Onlar zaten yani. New Atlantis falan, evet, Citizen falan onlar büyük zaten. O iki tane var, daha fazla var da.
Şehir. O koloni şehirleri zaten. O koloni yerleşkeleri. Mesela onlar daha çok Halo'da vardı ya mesela. Bir mekanı basarsın level atla ama level atlama şey Halo'da yok. Halo Infinite'de de yok. Varsa ben hatırlamıyorum. Ama bunda level atlama şeklinde var. Oradan bulduğun eşyaları crafting yapabiliyorsun. Citizen veya da New Atlantis şehirlerinde benim gördüğüm, benim şu an geldiğim kadarıyla level 9 oldum ben çünkü. Level 8 veya 9 oldum yani. Level 9 olmuş olmam lazım. Bir level atlamak için bir koloni yerini işgal edip oradaki ana komutanı öldürmen gerekiyor. Oranın yetkilisini öldürmen gerekiyor. Ana görevli, ana yetkili, ana komutanı öldürmen gerekiyor. Yani asıl komutanı. O şekilde level atlıyorsun. Ve bu koloni, bu gezegenlerde çok var. Bunları level atladıkça bunlar sana neye yarıyor? Crafting yapabiliyorsun. Karakterini geliştirebiliyorsun. Anlatabiliyor muyum? Crafting yani karakterinin malzemelerini, ürünlerini geliştirebiliyorsun. Bu senin hikayede daha iyi şey yapıyor. Onun hikayesinde daha iyi yönlendiriyor yani. Hani güzel bir oyun olmuş. Benim hoşuma gitti. Kötü değil. Kötü değil yani. Çok güzel bir oyun. Çıkın çıkın oynayın. Güzel bir oyun. Benim hoşuma gitti. Siz ne dersiniz bilemem. Ama Halo Infinite'nin mekanikleri çok büyük var. Halo Infinite'nin ve Dead Space'in mekanikleri, Dead Space Remake'in değil mi? Dead Space 3 ha. Dead Space 3'ün mekanikleri ve nasıl söyleyeyim ben bunu? Yürüme tarzı zaten Dead Space belli yani. Vuruş hissiyatı, o çatışmalar falan, havada uçması falan, uçması, atlaması, zıplaması, o mekanikler falan Halo'ya ait. Halo Infinite'ye ait zaten belli zaten. Yani birçok grup şeklinde gitmesi Halo 5 Guardians'a ait zaten. Bu da böyle bir şey var. Büyük ölçüde Xbox'ın Halo oyunlarından ilham almış. Hikayesi olarak da Halo'ya da benziyor ve yürüme mekaniği Dead Space'e benziyor. O da ayrı bir şey. Yani ayrı koşma mekaniği Dead Space'e benziyor. Yorulma mekaniği kendine özgü bir şey gerçekten. Ya çünkü her oyunda böyle bir şey yok. Çoklu gezegen olduğu için böyle bir şey olmuş. Yani diğer türlü olmazdı. Yani yorum ancak bu sistem uymuş işte açılır kapılar, bekleme süreleri falan bunlar çok gezegenli, çok dünyalı olduğu için olmuş olabilir diyorlar yani ondan doğrudur. Evet, manzara eşliğinde beni dinlediniz. Teşekkür ettim. Öptüm, hoşçakalın. Bay bay. Hadi öptüm, bay bay. Bye bye.